Hayaller RTX 3080, gerçekler 20 senelik PCI kart. Geçen kullandığım sisteme bir bakayım dedim. Sonra elime geçen kartlardan bir tanesini içerisine takmak istedim. Bu kart gerçekten çok uzun ve ağır ona göre. Sonra sistemin fiyatına bir baktım, 20.000 TL oldu zaten. Fakat işin nihayetinde 4K'da bütün oyunları Ultra'da akıcı bir şekilde oynayabildim. Valla bugün bir sürü konu işleyeceğiz. Şimdiden beğeni bekliyorum ona göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni tasarım izleriyle dikkat çeken Trio'yu inceleyeceğiz. Aynı zamanda büyük RTX 3080 kapışmasına hazır olun. TUF'la Gaming X Trio bizlere neler sunmuş bunları da göstereceğim. O da yetmedi, 3700 XT 20.000 TL'lik örnek bir sistemde neler yakalayabilirsiniz bunları da göstermek istiyorum. Eminim birçok kişi videoya daha iyi bir sistem toplanabilirdi diyebilir. Öyle spontane çıkmış bir sistem. Pek bir iddiası da yok zaten. Ama ekran kartı gerçekten iddialı. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Evet, beklenen o an geldi işte. Her şeyle merak edilen bu ekran kartını kutusundan çıkartacağız. Gerçekten ürün hakkında tüm detayları veren bir kutulama anlayışımız var. Bizi bir paket karşılıyor. Evet, teşekkürler. Rehberimiz çıktı. Çeşitli kitapçıklar ve kurulum rehberi. Kutu içeriğimiz sizce bu kadar mı? Bence bu kadar değildir. Evet, geldik en bomba kısma. Ekran kartı için destek plakası çıktı. Gayet kaliteli. Burada kauçuk hat bile mevcut. Kartın tasarımıyla senkron olsun istemişler. Buraya bir şeyler de yapıştırabilirsiniz. Ek olarak kauçuk ayaklar çıktı. Ne yalan söyleyeyim, gözlerim 8 pinlik adaptörleri aradı ama göremedi. Zaten güncel PCU'da kullanmadıktan sonra bir anlamı da yok bu ekran kartının. Yalnız gerçekten çok ağır. Baksana ekran kartının kalınlığına. Dev gibi ekran kartı yapmışlar gerçekten. MSI'nin soğutma kanadına ağır yatırım yaptığını direkt görebiliyorum zaten. Vallahi arkadaşlar dayanamıyorum. Ben bu ekran kartının ağırlığını ölçmek istiyorum. 1,5 kilogram ağırlığa sahip. Birazcık daha ortalayalım. Kesinlikle. Bir kere ekran kartında girintili çıkıntılı bir tasarım hakim. Burada RGB şeritleri görebilirsiniz. Sert plastik malzemeyle donatılmış bir gövde anlayışı var. Hafif mat parlak siyahla griden ibaret. Tasarıma canlılık katmış gri parlak renkli fan baskısını beğendiğimi söyleyebilirim. Acaba halka tasarımı nasıl bir performans sağlayacak ben de merak ediyorum. Kapalı ve açık alanlara kadar her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Akustik olarak neler sağlayacak bunu da merak ediyorum. Termal tasarım noktasında Trifrozer 2.0 çıkıyor karşımıza. Kartta fazlaca ısı borusu var. Zaten iç noktadan da görebilirsiniz bunu. Farklı komponentlerin üstleri bile termal pedle kaplanmış. Soğutucu bloğumuz tamamıyla chipsete ve diğer parçalara nüfuz edebilecek şekilde tasarlanmış. Açıkçası böyle güçlü bir kartı soğutabilmek için 3 adet güçlü fanın tercih edilmesi hoşuma gitti. Genelde yeni seri ekran kartları üretildiğinde termal tasarım noktasında çok fazla sıkıntı yaşayabiliyor bazı üreticiler. Bu Noktada MSI'nin önceden temkinli yaklaştığının haberini aldığımı da belirteyim. Görebileceğiniz üzere 3 adet 8 pinlik güç bağlantısına ihtiyaç duyuyor ekran kartı. Aynı zamanda RGB şeridi üst kanatta da görebilmekteyim. Sadece metal bir plaka koyduk deyip geçmemişler. İşlemeler de mevcut. Kartta 3 adet display, 1 adet de HDMI portumuz var. Genel olarak bakıldığında kart zaten şunu söylüyor. Gerek tasarımı gerek malzeme kalitesiyle. Giriş ve orta segment bilgisayarlara ben çok fazla gelebilirim demekte. Torx 4.0 fan tasarımına sahip ekran kartında havayı maksimum seviyede yüzeye temas ettirecek şekilde bir mühendislik kullanılmış. Birbirine bitişik çiftli fan yaprakları bağlı olduğu halka tasarımıyla ekrandaki gibi hava akışını güçlendirmekte. Bununla birlikte kaliteli rulman kullandıklarını da ekleyelim. Daha kaygan kenar esintileri de gözümden kaçmadı dostlarım. Gaming X serisini zaten az çok tanıyorsunuz. İşin en güzel yanında geleneksel silindir ısı borusu yerine GPU'ya maksimum temas sağlayacak ve ısıyı tüm yüzeye daha iyi yayacak bir heatsink tercih etmeleri. Aynı zamanda hava akış kontrolü noktasında dinamik bir tasarım izlediklerini de belirtelim. Kavisli 2.0 kanatlar istenmeyen hava akış harmonisini engelleyerek sesi de düşürüyor. Yani MSI sessizliğe fazlaca yatırım yapmış diyebilirim. Zaten üst segment ekran kartlarının ana dezavantajı ses ve sıcaklık noktasında. O yüzden kart alırken bu detayları es geçmeyin. Kartın grafen arka plakası hafif ve kaliteli bir metal anlayışa sahip. GPU kanadında da ek plaka gibi detayların dışında iyileştirilmiş PCB anlayışına rastlıyorum. Komponentlerin tamamıyla termal pedle kaplanması, kaliteli komponent tercih edilmesi de gözümüzden kaçmıyor. Tabi güvenlik açısından ek sigorta gibi inceler de insana güven vermekte. Toparlayacak olursam şık bir kart ve harbiden kasa içerisinde üst segment bir hava barındırıyor. RGB şeritlerin gövdede yer alması da canlı bir hava katmış. Bazı kartların kalitesi gerçekten ağırlığından belli olmakta. MSI bu noktada kaliteli bir tasarım çıkartmış, RGB hatlarla zenginleştirilmiş, kendine has da bir derinliği var. Gelelim en heyecanlı kısma. Acaba kartın performansı nasıl? Sevgili dostlarım, testlerde görebileceğiniz üzere 3700X işlemcimizi 4.3 GHz hızlara sabitledim. Tüm çekirdekler bu şekilde. Sağ tarafta Trio'nun detaylarını görebilirsiniz. 1815 MHz boost hızlara kadar çıkabilmekte. 8 nanometrelik ekran kartının teknik detayları bu şekilde. 10 GB'lık belleğimiz var. Evet, şimdi PUBG'ye girdik. 1440p ultra detaylardayız. Solda tüm detayları görebilirsiniz. Fan hızından tut sıcaklık değerlerine kadar her şey var. Ay, şimşek çakıyor. Ekran kartımız tam potansiyelini kullanamıyor. Birazdan sizlerle farklı bir deney gerçekleştireceğiz. 1440p'den 4K'ya geçeceğiz. Fakat genel olarak %95'ine kadar çıktığını söyleyebilirim. Şu an görebileceğiniz gibi herhangi bir sıkıntı yok.
Arabadan atlayacağım. Şu anda çözünürlüğünü arttırdığımızda ekran kartı %97'ye çıktı. FPS değerlerimiz hemen sol tarafta. Görebileceğiniz üzere daha stabil, tam uyumlu bir şekilde çalışabilecek potansiyele geldi. Aslında bu ekran kartının hakkı 4K'da, Ultra'da bütün oyunları rahatlıkla oynamak. Bunu da daha net bir şekilde görmüş oldunuz. Sevgili dostlarım, şu anda GTA'ya girdik. 1440p Ultra detaylardayız. Keskinliğimiz ise X8. Solda tüm detayları görebilirsiniz. Ekran kartı fan hızından tutun da bellek hızına ve ekstradan sıcaklık değerlerine kadar her şey var. İşlemcimizde tüm çekirdekler 4.3 GHz hızlarda. Şu anda kartımız tam potansiyelini kullanabilmekte. Herhangi bir sıkıntı da yok. Akıcılık namına gayet güzel gittiğini söyleyebilirim. Ekran kartımız 59 derecenin üstüne zar zor çıkıyor. GTA 5 gibi bir oyunda genelde çoğu ekran kartında aldığımız sıcaklıkları bilirsiniz. 63-75 derece arasında dolaşmaktalar. MSI'nin soğutma kanadında gerçekten iyi bir iş çıkarttığını görebiliyorum. Ekran kartının fan hızı hemen sol tarafta. Bunu aktif ettim. 1400 RPM hızlarda. Böylelikle sıcaklıklar arası farklılıkları da görebileceksiniz. Hemen bir araç alalım. Şöyle birazcık yolculuk yapmak istiyorum. Gerçekten güzel bir araç. Gerçek hayatta hiçbir zaman binemeyeceğim bir araç bu. Genelde işin içine efektler patlama girdiğinde FPS değerleri düşer. Bakalım ne olacak. Minimum 100 FPS'ye kadar düştü. Aynı zamanda bu oyunu 4K oynayıp MSI X2 de yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Gelelim merakla beklenen kısma. İki ekran kartı arası savaşta aynı koşullarda test gerçekleştirdim. Boşta sıcaklık değerleri hemen ekranda. Trio genelde 1-2 derecelik bir fark sergiliyor. Asıl önemli olansa yük altında dostlarım. Ayrıca API skoru da Furmark testinde Trio'nun lehine sonuçlandı. Daha sonra V-Ray hesaplama testinde iki kart da 27 saniyede tamamlayabildi. Yeni mimari cidden hesaplamada güçlüymüş dememe sebep oldu. Şimdi ekranda kartların sıcaklık artış hızları ve fan hacmi yer alacak. Böylelikle takip edebileceksiniz. Sonuç itibariyle sıcaklık arttıkça Trio 3-4 derece daha serin çalışma potansiyelini sergiliyor. Aynı zamanda frekans hızları da ekranda iyi takip edin. Ses kanadı testlerde zaten boşta 0 desibel. Bütün kartlarda bu böyle.
Yük altı oyun testimde Trio 1-2 desibel daha sessiz çalışırken fan hacmini %75'e sabitlediğimde Asus bu sefer daha düşük devir fan hızında çalıştığı için haliyle 1-2 desibel daha sessiz. Fakat fark sıcaklık noktasında çıkıyor. Şaşırtıcı bir şekilde %50'lik testte Trio 1 desibel fark atabiliyor. Aslında hemen hemen yakınlar diyebilirim. Farktan da saymamak lazım. Bu da şunu düşündürttü. Trio daha yüksek fan devir hızında olmasına karşın teoride aslında daha sessiz çalışabilecek. Çünkü düşük sıcaklıklarda kalmaya daha uzun süre devam edebilecek. Pratikte ise daha serin. Ve TUF ise ses konusunda benzer bir kart aslında. Ufak tefek bazı noktalarda TUF'ın lehine sonuçları olsa da genel tabloya bakmak lazım. Aslında yük altında 3-4 derecelik farkları hesaba katmak lazım. Çünkü kartın boost hızları yük altında daha yüksek performans almamızı sağlayabiliyor. Son olarak Dragon Center üzerinden ekran kartı durumu ve oyun modları gözlemlenebilirken normalde Mystic Light'la renk akışını ayarlayabilmem gerekiyordu. Temiz kurulum yapmama rağmen ayarlayamadım. Sanırım eleştirebileceğim tek kısım yazılım noktası olacaktır. Yeni kart olduğundan kaynaklı olsa gerek illa güncelleme almalı. Açıkçası 20.000 TL'lik böyle bir sistem kurmaya kalktığımızda 3800 XT ve benzeri işlemcilerde çıkartabilirsiniz. Son olarak MSI'nin sitesinde çeşitli BIOS sürümleri var. Dilerseniz ekran kartını daha düşük sıcaklık seviyesinde ya da daha sessiz seviyede kullanabilirsiniz. Sonuç olarak herkesin ulaşamayacağı bir seviyede kart olsa da 4K için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Sisteme gelince hala birçoğumuz için hayal olarak görünebilecek olsa da gerçekten ultra detaylarda yüksek çözünürlükte oyunları oynamanın keyfi tabii ki çok daha güzel oluyor. Yalnız şunu eklemeden geçemeyeceğim. Üst segment bir ekran kartı seçmeye kalktığınızda yük altı sıcaklıkları gerçekten çok önemli. Bir anda fırlayıp kasayı şişiren bir kart olmadığını söyleyebilirim. Açıkçası bugün sadece ekran kartını inceleyip geçebilirdim. Ekstradan fazlaca bilgi sunmak istedim. Neler yapabilirsiniz bunları da göstermek istedim. Umarım faydam dokunmuştur. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız 300 wattlık PC'nuza gelir bunu bağlarım. Hayal kırıklığı yaşarsınız ona göre.